E abim yaptığını söyledi bana ödemeyi de. Tamam, tamam konuşuruz. Ben en iyisi geleyim yüz yüze konuşalım. İyi günler, kolay gelsin. Hoş geldin Müezzin Bey.
Hoş bulduk Şükran Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim. Adem nasıl?
Nasıl olsun? Dik durmaya çalışıyor ama üzüldü çok. Nasıl üzülmesin ki? Gitip gitti bütün emeği bir gecede.
O ne?
Ha, imamlık sınavı için ya. Vesikalık, hüviyet fotokopisi vesaire. Sınava başvurmak için müftülüğe gideceğim de bugün ilçeye.
Ne güzel. Aa ben de ilçeye gideceğim. Beraber gidelim mi? Gidelim, dur bekle.
Olur, gidelim. Yoluma yoldaş olursunuz. Yani oluruz. Gidelim tabii.
Gidelim. Gidelim. Gidelim.
Nereye gidiyorsunuz siz?
Nereye gidiyorsak gidiyoruz abi, sana ne? Hem sen toptancının parasını ödememişsin, ne oluyor?
Yo ödedim.
Öyle demiyor ama.
O zaman yalan söylüyor Şükran. Hem benim soruma cevap ver. Ben size bir daha görüşmeyeceksiniz demedim.
Dedin. Ama abi biz o aşamaları çoktan geçtik. Evleneceğiz biz.
Evet, doğru. Evleneceğiz. <laughs> Şükran Hanım şimdi böyle pat diye söyleyince ben.
E söylerim tabii Vahit. Yanlış bir şey mi yapıyoruz biz?
Çok doğru, yapmıyoruz. Helal dairesinde görüşüyoruz zaten.
Ya siz ne diyorsunuz ya? Ha? Ne evliliği? Çocuk oyuncağı mı bu? Hem nasıl geçineceksiniz? Bunun aldığı üç kuruş maaşla mı?
Yalnız öyle üç kuruş falan doğru olmadı, rica ederim. Helal para neticede. Allah'ın izniyle imam olunca maaşım da yükselir. Yokluk çekmeyiz çok şükür. Gül gibi geçinip gideriz. Bizim zaten çok masrafımız da olmaz. Ben yavaştan evi düzmeye de başlamıştım. Çatal bıçak takımı, yemek takımı falan. Onların hepsi bende.
Tamam Müezzin Bey, ne açıklama yapıyorsun sen? Boş ver onu. Gidelim hadi. Şimdi gideceğim abi, toptancıyla görüşeceğim. Sonra konuşacağız seninle.
Selamünaleyküm.
Git konuş sen git. Sanki bir şey yapabileceğim. Evleneceklermiş. Ben gösteririm size.